Öldürülmesi emredilen iki ünlü şair. Resul-i Ekrem Efendimiz kendisini inciten başkalarını da öldürülmesini emretti. Bunlardan biri Kab İbni Züheyr idi. Boyunları vurulmadan önce Müslüman olanlardan biri Kasidetül Bürde veya Banet Suad kasidesi diye ünlü kasidenin şairi Kab İbni Züheyr'dir. Kab'ın babası Züheyr İbni Ebi Sülma cahiliye döneminin tanınmış şairlerindendi. Ölmeden önce oğulları Kab ile Büceyr'e gördüğü bir rüyayı anlattı. Bundan yakında bir peygamberin geleceğini anladığını söyleyerek ona inanmalarını tavsiye etti. Efendimiz'e peygamberlik gelince bu iki kardeş Medine'ye doğru yola çıktılar. Kab Medine'ye girmedi. Büceyr ise Medine'ye gitti. İki cihan güneşi ile görüştü ve Müslüman oldu. Kab'a gelince o çekip gitti. Hem Peygamber Efendimiz'i hem de Müslüman olduğu için kardeşini hicvetti. Bunun üzerine Fahri Alem Efendimiz Kab'ın ele geçirildiği yerde öldürülmesini emretti. Büceyr kardeşine bir mektup yazarak bazı şairlere ölüm fermanı çıktığını, bununla beraber Resul-i Ekrem'in huzuruna gelip pişman olduğunu söylerse affedileceğini bildirdi. Ka'b da Medine'ye gitti. Fahri Cihan Efendimizin huzuruna yüzü örtülü olarak çıktı ve kendisi Ka'b değilmiş gibi bir başka şahsın ağzıyla Ka'b İbni Züheyr'in yaptıklarına pişman olduğunu, İslam'ı kabul etmek üzere geldiğini, af istediğinin kabul edilip edilmeyeceğini öğrenmek istediğini sordu. Peygamber Efendimiz affedileceğini söyleyince yüzündeki örtüyü açtı ve kendisinin Ka'b olduğunu söyledi. Ardından da o ünlü kasidesini okudu. Peygamberler Sultanı Efendimiz kasideyi çok beğendi. Hırkasını, bürdesini çıkarıp onun omuzlarına koydu. Bürde adı verilen bu hırka günümüzde Topkapı Sarayı Müzesi'nde korunmaktadır. Peygamber Efendimizin öldürülmesini emrettiği bir diğer şair de Abdullah İbn-i Zibara idi. İbn-i Zibara, İslamiyet'ten önce Kureyş kabilesinin en ünlü şairlerinden biriydi. Putlara son derece bağlıydı. Bu konuda Resul-i Ekrem Efendimiz ile tartışmıştı. Uhud Savaşı'na katılmış ve bu savaşta kaybettikleri ölüleri için mersiyeler söylemişti.
Fahri Kainat Efendimizin ve İslam dininin aşırı düşmanı olduğu için bu konuda pek çok şiir söyledi. Mekke fethedilince Resul-i Ekrem'in amcasının kızı Ümmü Hani'nin kocası Hübeyre ile birlikte Yemen'in Necran bölgesine kaçtı. Resulullah Efendimizin birçok insanı affettiğini duyunca Mekke'ye döndü. Orada ashabıyla sohbet eden Efendimizin karşısına çıktı. Allah'ın elçisi onu görünce yüzünde İslam nurunun parladığını söyledi. O da kelime-i şehadet getirerek Müslüman oldu ve yaptıklarından dolayı Resulullah Aleyhisselam'dan af diledi. Öldürülmesi emredilen bu iki şair ve daha başkaları Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme boyun eğip Müslüman olmak suretiyle hayatlarını kurtardılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sabrı meyvesini verdi. Münafıkların iç yüzü kapalıydı. Peygamber aleyhisselam da görünüşe göre hükmederdi. Sözleriyle Resulullah Efendimiz'i incitenler bu hakaret içeren sözleri açıkça değil, kafadarları arasında gizlice söylerlerdi. Yahudiler, münafıklar ve diğer kafirlerin bu çirkin sözleri duyulup da kendilerine hatırlatıldığı zaman hemen inkar eder, böyle bir söz söylemedik diye yemin ederlerdi. Onların bu halini Allah Teala Tevbe suresi 74. ayetinde şöyle buyurmaktadır. Din ve peygamber aleyhine olumsuz bir şey söylemedik diye Allah'a yemin ediyorlar. Halbuki dinden çıkmalarına sebep olan o kelimeyi söylediler. İslam'a girdikten sonra tekrar kafir oldular. Resulullah Aleyhisselam yine de onların tevbe edip İslamiyet'e döneceklerini ümit eder. Ülül azm peygamberler gibi onların çirkin sözlerine sabreder, cefalarına katlanırdı. Azim ve sebat sahibi peygamberler 5 tane olup Ahzab suresi 7. ayeti kerimede hepsini bir arada zikretmektedir. Biz vaktiyle peygamberlerden söz almıştık. Senden, Nuh'tan, İbrahim'den, Musa'dan, Meryem oğlu İsa'dan, onların hepsinden sağlam bir söz aldık. Bu 5 peygambere karşılaştıkları zorluklara ve sıkıntılara rağmen peygamberlik görevlerini üstün bir azim ve kararlılıkla eksiksiz yapmış kimseler anlamında ulul azm peygamberler denilir.
İslamiyet'in ilk zamanlarında Müslüman görünen birçok kimse Fahri Cihan Efendimizin bu sabrı sayesinde daha sonra gönülden iman etti. Onlar önceleri samimi görünürken sonraları gerçekten ihlaslı birer mümin oldu. Cenab-ı Hak onların birçoğuna bu ihlasları sebebiyle dine hizmet etme imkanı verdi. Hadis ve siyer kitaplarında anlatıldığı üzere nice kafir ve münafık sonradan dini desteklemiş, Müslümanlara faydalı işler yapmıştır. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kendisine ölüm sana olsun diyen Yahudilere neden yumuşak davrandığı sorusuna alimlerimiz işte böyle cevap vermiştir. Resul-i Ekrem Efendimizin kendisini söz ve şiirleriyle inciten diğer kafir ve münafıkları neden öldürtmediği sorusuna cevap veren alimlerimizden bir kısmı da böylesi kimselerin yaptığı hareketleri Peygamber aleyhisselama çocuk, köle, kadın gibi tek başına şehadet ehliyeti olmayanların nakletmiş olabileceğini, halbuki birini ölüme mahkum etmek için iki adil kişinin şehadetine ihtiyaç olacağını söylemişlerdir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.